PET konusuna geçmek istiyorum. Kanser tanılarında gündeme geliyor. Zaman zaman da sorularda karşımıza çıkıyor.
Evet.
PET nedir hocam?
Bu 1930'larda Nobel ödülü alan Otto Warburg'un açıkladığı Warburg etkisine dayanan, bakın çok önemli bir şey söylüyorum, etkisine dayanan bir teşhis yöntemi.
Teşhis.
Ben tıp fakültesindeyken bize böyle bir etkiden bahsedilmemişti hiç ki bu kişi bu konuda Nobel ödülü almış. Yani kanser hücresinin enerji üretme mekanizmasının üzerine yaptığı çalışma nedeniyle özellikle glukozdan enerji üretmesini nasıl üretiyor kanser hücresi ortaya koyduğu çalışma nedeniyle PET de esas olarak bu ilkeye dayanarak çalışan bir teşhis, evreleme ve takip yöntemi. Fluorodeoksidiglukoz denilen radyoaktif bir maddeyle işaretlenmiş, yapısı değiştirilmiş glukoz damardan veriliyor. 15-20 dakika sonra özellikle kanser hücrelerinin, çünkü kanser hücrelerinin glukoz tutulumları, glukoz kullanma oranları değişik yayınlarda değişik rakamlar veriliyor ama normal bir hücreye göre 20 ila 100 kat daha fazla. Yani o kadar fazla oranda glukozu tutuyorlar. Kandaki glukoz varlığında, yüksek oranda varlığında diyelim. Dolayısıyla kanser hücreleri bu glukozu tutuyor ve özel kameralar altında oralarda bir parlaklık meydana geliyor. Bu parlaklığın derecesini SUV dediğimiz bir kriterle değerlendiriyorlar. Bu inceleme nükleer tıp uzmanları tarafından yapılan bir inceleme. SUV'un açılımını da söyleyelim. Standart Uptake Volume, yani kanser hücresinin bu maddeyi tutma oranı. Kabaca anlayacağımız bu. İşte bunu numaralandırıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 15, 18, 22'lere kadar ben değer gördüm. Bu şekilde eğer ne kadar yüksek bir su varsa orada glukoz metabolizması o kadar yüksek bir kanser var demek. Bu hem kanserin teşhisinde işe yarıyor. Diyelim ki normal tomografi çektiniz. Akciğerde küçük bir kitle gördünüz. 1 santim şüphelendiniz, kanser mi değil mi emin olamıyorsunuz. Biyopsi almak da biraz zor. Çekiyorsunuz bu PET'i. Eğer orada ciddi manada bir tutulum varsa diyorsunuz bu çok büyük oranda bir kanser kitlesi. Teşhis de böyle işimize yarıyor.